Gel.
Ben camı kapatmayı unuttum. Burada. Birinci katta.
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kedi ne olur?
Ben evde yalnız kalıyorum dışarıda.
Aynı yere gelmiyor.
İçeri geri girmiş.
Aynı yerde değil, motorun altında. Aynı yerde.
Giriyor çıkıyor.
Biliyordum, ben o yüzden aradım.
Yok yok.
Korktum, göremedim, yetişemedim.
Bir şey yok kedinin ya.
Bir şey yok ki kedinin yani bir yere sıkışmış olsa, bir yeri kırık olsa zaten
Şu şey kaçıncı kattan düştü?
Şey yok. Ne öyle?
Bir şey olmaz ona ya. Benim kedim üçüncü kattan düştü, hiçbir şey olmaz. Kediye bir şey olmaz, korkma.
Niye gidiyorum bir yere, niye gitmedik diyorum, ne bileceğiz? Nereye atlamış?
Ali getir Ali.
Kedi girmiş
Ölmez. Ağlama yavrum, ağlama. Çıkacak o, çıkacak. Bu sen namazını kılar ya. Arabanın anahtarı.
Boyun tutacak yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Müdürü yok ortalıkta.
Şurada bak. Bir şey olmaz, çıkacak.
Gel. Gel. Ben şuradan gireyim.
Önce kapattım. Ne olur zarardan değil.
Çeker Elimden tutayım çekeyim.
Yanına
Tamam çıktı Fikret çıktı. Tamam.
Ömür versin yavrular. Hayatımdan kurtarıyorsun sizi.
Kedim düştü. İsmail amca balkondan oraya sıkıştı. Abi ne olursun kaçırma kediyi.
Tamam.
Abi ne olursun kaçırma kediyi. Abi ne olur. Ya ne olur. Ya. <laughs> Ya Pamuk lütfen gel.
Bağırırsak oradan kaçar.
Tamam.
Gel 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 gitti gel.
Tamam. Çık çık. Tamam. Aha kedi kovası.
Yana gidiyor.
Pamuk, Pamuk gel kızım. Pamuk gel.
Nerede? Ben tutayım onu abi. Sen elden tutmazsın.
Tabii.
Gel kızım.
Durmaz.
Pamuk gel. Pamuk gel kızım. Gel anne. Gel anne.
Gel.
Olursun tut.
Ürkütme, ürkütme. Sakin, ürkütme. Ürkütme, yavaş yavaş hareket edelim. Yavaş yavaş.
Pamuk ne olursun gel. Pamuk ne olur gel kızım. Pamuk gel kızım ne olur gel.
Giremiyorum. Gel Pamuk, gel Pamuk, gel, gel, gel kızım, gel kızım. Gel. Gel kızım. Al oradan bu yana doğru çıkalım.
Benim tansiyonum düştü.
Bir dakika, şurada.
Abi ne olur.
Gel. Gel gel.
Abi biraz hırçın o.
Şurayı aç. Gel. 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 Yavaş. Tamam, girdi.
Tamam, bekle.
Abi tamam.
Yok, kapat.
Abi ne olur onu benimle ikinci kat, birinci kata getirir misin lütfen? Elim ayağım tutmuyor, ne olur getir.
Eve kadar çıkar.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Pamuk muydu?
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.